Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu, İngiltere'deki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti reklamlarının ve tanıtımlarının artırılacağını söyledi. Kuzey Kıbrıs'a düzenlenen şarter seferler için yeni destinasyonlar açmak istediklerini de vurgulayan Bakan Sucuoğlu, turizmin gelişip gelirinin artırılması için çalıştıklarını belirtti. Sucuoğlu, Türk Hava Yolları ile görüştüklerini ve yeni seferlerin konması yönünde talepleri olduğunu ifade etti. World Travel Market Turizm Fuarı'na katılmak üzere Londra'da bulunan Bakan Sucuoğlu, Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Abdurrahman Bilgiç'i ziyaret etti. Ziyaretteki konuşmasında turizmle ilgili çalışmalara değinen Bakan Sucuoğlu, ambargolar altında yürütülen tanıtım çalışmalarında bazı zorluklarla karşılaştıklarını, buna rağmen çalışmaların yapıldığını, yapılmaya devam edileceğini söyledi. Londra şehrinde tanıtım yapan yüz otuz taksinin olduğunu da söyleyen Sucuoğlu, Excel'de D L R Custom House tren istasyonundaki tanıtım panolarının artırılacağını, şehrin yoğun bölgelerine tanıtım afişleri asılacağını ifade etti.